Misafirlerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Burnum kaşındı. Ee, Satürn Boğa burcundayız. Satürn Boğa burcunda ne güçlü ne düşük. Aslında normal hareket ediyor. Yüksek dayanma gücü veriyor burada. Özellikle sebat ve ısrarcılık. Sabırlı, tutumlu, güçlü, kararlı ve dikkatli oluyor burada. Hayata sebep sonuç ilişkisi olarak bakabiliyor ve aşırı çalışkandır. Bazen e, başarı için yılmadan çalışabiliyor ama bazen hani kendi sağlığına dikkat edemeyebiliyor. Burada dikkat etmesi gerekiyor. Çalışarak, başarı sağlayarak, başarı kazanmak için kendinden bile ödün verebiliyor. Ama genel anlamda burada kendine bir hedef belirler kişi ve o hedefe ulaşmak için yılmadan, usanmadan, bıkmadan çalışır. Erken veya geç demez. Başarının erkeni geç yoktur. Ben o başarıyı alacağım kardeşim der. Bazen e, şöyle bir özelliği olabiliyor. Başka birisine kafayı taktığı zaman ya da kafa, e, nasıl söyleyeyim, başka birini sevdiği zaman ve ben onu elde edeceğim dediği zaman bu kişi için de geçerli olabiliyor. O kişiyi elde edebilmek için elinden geleni yapabilir. Çoğu zaman aşırı inatçı ve dik başlı olabiliyor. Duyguları da sabittir ve bunları iyi kontrol eder. Duyguları genellikle değişmez. Fakat bunları ifade etmekten yoksun olabiliyor. Genel anlamda kendini ifade etmek konusunda sıkıntı çekebiliyor. Yaratıcılık konusunda bazı problemleri olabiliyor ve genel anlamda materyalist düşünmeye yatkın olabiliyor. Sevdiklerine karşı fazlasıyla sahiplenici ve bunun sonucunda kıskanç olabiliyor. Yaratıcı gücünü kullanmayı özellikle cinsel konulara, konularda öğrenmesi gerekir. <laughs> Evet. Akrep çünkü karşıt noktada. Akrepten birazcık faz alarak <laughs> ilerlemesi gerekiyor. E, tutumlu kişilerdir genel anlamda. Akrep deyince bazı Satürn boğalar yapmış olabilir. Ne kadar gerekiyorsa o kadar harcarlar. Genel anlamda çok fazla büyük harcamalar yoktur. Büyük işler politika için uygunlardır. Ee, büyük başarılara imza atabilirler gerçekten. Büyük başarılara sahip olabilirler. Ve güvenilirlerdir. Ama çoğu zaman da dik başlı inatçı oldukları için değişime karşı koyabiliyorlar e, genel anlamda. Hep planlı olmak, hep tasarlayıcı olmak isterler ve, e, ve finansal ve duygusal e, pardon güvenceye karşı aşırı ihtiyaç duyabiliyorlar. Genel anlamda güven onlar için önemlidir. Disiplin edilmiş bir doğaları var. E, tabii zor açılardaysa bunun tam tersi düşünebilirsiniz.
Güvenlik konusunda endişeli ve aşırı maddiyatçı olabiliyorlar, maddeci olabiliyorlar. Olumsuz açılarda aksi, cimri ve fazla materyalist demişiz. Finansal konularda sorunlar olabiliyor. Güven ve maddeye sahip olma duygusunu test edeceği bir hayat deneyimi yaşamakta zaten. Genel anlamda burada var olmak istiyor aslında. Varlık. Daha fazla varlık, daha fazla var, e, var edebilme durumu söz konusu olabiliyor. E, akrep de yok olmaktır aslında. Bir şeyleri yok edip dönüştürmektir. Öğrenmesi gereken işte fazla sahiplenmemek. Yoğun olma, yokun olmadığını bilmek, kaybetmenin olacağını bilmek, kaybetmeyi öğrenmek ve bir şeylere sahip olmak için hızlı, e, sabırlı da olsa hani e, her şeyin plana doğru gitmeyeceğini bilmek. Dönüştürmek, değişmek önemli. Dönüştürmek, değişmek. İstenilen konularda dönüşümü ve değişimi öğrenmesi gerekiyor. Burada aslında Satürn'ü Boğa burcunda olanlar doksan sekiz doksan dokuz iki binin bir kısmı diyebiliriz. Burada aslında birazcık daha böyle efendimle söyleyeyim sevgili değerli misafirlerim, hani kendini özellikle kendini hani bazı şeyleri elde edemeyeceğini de bilmesi gerekiyor. Ee, dönüştürmekten kastım şu, her şeyin aynı şekilde ilerlemeyeceğini ve hayatın değişimde olduğunu bilmesi gerekiyor. Ve aslında e, cimrilikten uzak durması gerekiyor diyebilirim sevgili değerli misafirlerim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esenle kalın ve mutlu kalın.